ByHoRoZ selamlar gençler, ben İsmail. Bugün sizlerle birlikte gençler yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün bir challenge videosuyla daha karşınızdayım. Gülmeme challenge. Bakalım dayanabilecek miyim? Daha çok bu tarzda video istiyorsanız kanala abone olmayı, abone olduktan sonra bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın gençler. Sizi seviyorum. Videoya geçelim.
After 1 hour of trying to put Adam to sleep. Adam, no. Come here.
Abi yazık ya. Şu an harbi zorlanıyorum, şaka bir yana. O ne yaptı, osurdu mu? Ay çok tatlı. <laughs> Şimdi... Oha. Gülmemek için kendimi zor tutuyorum şaka bir yana. Yapma, çocuğa yazık olur, yap. Kendimi zor tutuyorum, cidden gülmemek için kendimi zor tutuyorum. Ay yazık, korktu hemen tahtaya çizmeye başladı. Bu arada gülmeme dediğim şeyi kahkaha atmak mesela <laughs> gibisinden. Böyle veyahut da böyle şeyler gülme olarak saymıyorum, haberin olsun. Bu arada çocuk nasıl düştü yazık ola. La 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 gitti la, gitti la. Alfa kızımız alfa. Hadi bakalım. Lan çocuk kayboldu.
Ooh. Got that one on video.
Ne yaptı? Dayı ne oldu şimdi? Oo tipe bak. Allah'ım tipe bak. Oo reis. Reis ya. Oha çok tatlı. Maşallah. La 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 la. <laughs> Gidişi gördünüz mü? Ay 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 yazık ya. Oha. 180 derece döndü ya. Cidden yani kahkaha atmamak için kendimi zor tutuyorum. Ay korktu herhalde. Çıkar ağzından o mikrop. Hayır. Gülmeyeceğim. Gülmeyeceğim. Gülmek yok. Gülmek yok. Adı üstünde gülmeme challenge. Gülmek yok. Korkmasın.
Say it again. Say Merry Christmas.
Bu çocuk çok, çok tatlı oluyor ama ya. Uf. Kötü geldi. Ay. Ay benim kıçım ağrıdı. Ay.
Say your prayers to Jesus over here.
Abi efsane. İyi olmadı, yapamadık. Hiç bir hakkımız daha olsun ya. Bir hakkımız daha olsun. Bir hakkımız daha olsun. Bir kere daha gülersem videoyu bitireceğim. Bakalım sonuna kadar dayanabilecek miyiz? Kaç dakika kalmış? Çok var. 12 dakika daha var. Bakalım sonuna kadar dayanabilecek miyiz? Ne oldu lan öyle? Orayı tam olarak izleyemedim. Oha! Alfa! Alfa'nın kralı. Kapı burnundan vuracak. Abu! Çok kötü acıtır ha. Ne oldu lan öyle? Gülmedim, gülmedim, hayır gülmedim, gülmedim. Kaka atmadım kaka. Hayır. Kaka atmıyorum ya, sıkıntı yok. Ponzi, Ponies, I love you Ponies. Kral.
Okay.
Orada bir Polat Alemdar yürüyüşü gelse efsane olurdu. Cidden gençler gülmemek için kendimi çok zor tutuyorum ya. Bu nedir öyle? O nasıl patladı lan o? Oha! İstese onu yapamaz ula.
What are you doing?
İlk baştaki de çok komikti ya. Kendimi çok zor tuttum. Şimdiki de fazla komik değil.
Should have more back on here.
Ay yazık yazık, kıyamam. Hayır hayır, hayır, çok yanlış yere gelmesin. Oo tamam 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 tam dediğim yere gelmedi Allah'tan. Yoksa ben hissederdim acıyı. <laughs> Abi. Ya çok tatlı ay. Yazık. O ne öyle biraz geç refleks verdi sanki. Ne oldu lan orada?
What are you doing?
Bir önceki korkmama challenge telif gelmiş. Tabii ben para kazanma aktif değil. Siz niye telif atıyorsunuz ki anlamadım arkadaş. Bırakın öyle kalsın yani.
Is it breakable? Yep. Are you sure you can hang it? Yep. Sure. Be careful.
Let me show you Uranus.
Okay? All right. There's Uranus right there. You see it? You see it?
Dad, where's my anus?
Michael.
Bu kadar komik değil yani. Ama ne yapıyor lan?
Go away.
Kamera şey yapıyor. <laughs>
Go away.
Get your food, baby?
Abi, abi efsane.
I go check the garbage can.
Abi efsane. Bu ne?
Knock on the door.
Abi efsaneydi, o neydi öyle? Bütün hakkımızı kullandık. Yapacak bir şey yok. <laughs> Tamam, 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 tamam. Her neyse gençler, videomuz bu kadardı. Daha çok bu tarzda video istiyorsanız kanala abone olmayı, abone olduktan sonra bildirimleri açmayı, videoyu beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.